Merhabalar. Bugün size glutatyon ve yüksek doz C vitamini hakkında biraz bilgi vereceğim. Özellikle glutatyon vücudumuzda belli yaşlara kadar, örneğin 25-30'lu yaşlara kadar sentezlenen bir enzim. 3 amino asitten oluşan tripeptit yapıda bir enzim. 30'lu 35'li yaşlardan sonra giderek vücudumuzda azalmaya başlıyor. O yüzden glutatyona biz genel olarak bağışıklık sistemimizin maestrosu, orkestra şefi ya da ordunun komutanı diyebiliriz. Özellikle bu viral enfeksiyonların yoğun olduğu bu dönemde, bağışıklık sistemimizin düştüğü ve bir sürü sorun yaşadığımız bu dönemde özellikle bu tip bağışıklık sistemimizi güçlendiren maddelere çok ihtiyaç duyuyoruz. Bunların başında da glutatyon geliyor. Glutatyon besinsel anlamda özellikle sülfür içeren gıdalarda çok zengin olarak bulunuyor. İşte soğan, sarımsak, karnabahar, brokoli gibi gıdalarda yeterince var. Vücudumuzda belli yaşa kadar sentezleniyor demiştik. Eğer belli yaşlardan sonra özellikle yürüdüğümüzde, belli bir yol yürüdüğümüzde çabuk yoruluyorsak, kendimizi kronik yorgun hissediyorsak, bağışıklık sistemimiz düşmüş ve çok sık enfeksiyonlara yakalanıyorsak vücudumuzdaki glutatyon seviyesinin düştüğü anlamına geliyor. Biz de böyle durumlarda çok basit bir tedavi yöntemiyle vücudumuzdaki glutatyon seviyesini yükseltiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir serum setinin içine, serum sıvısının içine glutatyonu belli dozlarda alarak bunu serum sıvısıyla karıştırıp vücudumuzda damardan damar yoluyla tekrar geri veriyoruz. Bunu haftada bir 5 haftalık sikluslarla yapıyoruz. Sonra ayda bir ya da 2 ayda bir hatırlatma dozlarıyla tedavimize devam ediyoruz. Peki glutatyonun etkileri nelerdir? Ne için uygulanır? Bunu en önemlisi etki mekanizması birinci sırada bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesi, mikrobik, virütik ya da mantar içeren enfeksiyonlara karşı vücut savunmamızın artırılması en önemli sebeplerden birini oluşturuyor. Bunun dışında kronik hastalıklar, tansiyon, şeker gibi bunlarda işte şeker regülasyonu, kan basıncı regülasyonunun sağlanmasında da çok etkili. Onun dışında bağışıklık sistemimizin güçlenmesi zaten immün direncimizi de artıracağından bu dönemi çok sağlıkla geçirebiliriz. Onun dışında alerjik reaksiyonlar, cilt reaksiyonları, akne tedavileri, vücut renginin açılmasında da yine glutatyon tedavisini sık olarak kullanıyoruz. Glutatyonla beraber verdiğimiz yüksek doz C vitamini de antikanserojen etkisi ispatlandığı için glutatyonla beraber etki mekanizmasını artırarak hastalarımıza ciddi anlamda fayda sağlıyor. Peki kimler uygulayabilir ya da kimlere uygulanamaz diye bir soru aklımıza gelirse, glutatyon vücudumuzda sentezlenen bir enzim olduğu için yaş sınırı olmadan herkes glutatyon tedavisini sağlıklı bir şekilde alabilir. O yüzden doğru merkezlerde, doğru insanların elinde bu tedaviyi almanızı şiddetle öneriyoruz. Hepinizi sağlıklı günler ve sağlıklı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.